Evet, bakalım çıkacak mı diyecektim de çıkmayacak herhalde. Samra çekiyoruz. İki traktörle çekiyoruz aslında. Şuna bu önden halatla çekiyor. Evet, şimdi bir de öyle bağlayalım. Devam edelim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Samra çekimine. Şurası yumuşak olduğu için tek traktör çıkaramıyor. <clears throat> Videoda iyi görünmüyor ama bayağı dik yani burası. Yani yürümek bile burayı yorucu bir iş. Kapak falan bir açılırsa yani her tarafımız batar. Şimdiden yoruldum. Bu bayağı da ağır herhalde ya. 6 ton vardır herhalde. İçindeki sıvı gübre. Belki daha fazla.
Şuradan çiftliğin oradan geldik. Oradan. Traktörden büyük ya römork. Evet, açmayı deneyeceğiz. Şubat ayındayız. Hava güneşli. Çok güzel bir hava var. Ağustos ayında olması lazım. Ağustos'u veya Eylül'de yapılmıştı. Bu gübrenin biriktiği yer. Otomatik sıyırıcılar falan takıldı. Yani 4 aydır 5 aydır biriken gübre. Yani böyle sıvı olunca çok kolay oluyor. Zaten ahır otomatik. Sıyırması otomatik. Aşağıya birikiyor. Karıştırıcı pompayla karıştırıyor. Gerekirse sulandırıyor. Bu römorkun, tankerin dolması da boşalması da çok hızlı ve basit oluyor. Yani işlem bu şekilde. İşte bir dezavantajı, yağmur yağarsa burası akar gider. Gübrenin bir faydası olmaz. Ki bu gübre çürümüyor yani, direkt çekiliyor aslında. Bunun çürümüş, kurumuş gübreye göre de çok bir faydası yok zaten de. Ya bir şekilde bu pisliğin çiftlikten uzaklaştırılması gerekiyor. Günde bir tondan fazla, yani 2 tona yakın yemiyor inekler. Çıkan gübre de bir tondan fazladır diye düşünüyorum. Her gün.
Yani o şekilde olunca bu gübreyi çürütme, ondan sonra tarlaya dağıtıp pullukla karıştırma işlemi falan. Öyle bir şey yapmak çok düşük ihtimal, zor. Güneşten kameranın gözü kamaşıyor. Traktörümüz Erkunt 110. Evet, römork boşaldı. 5-6 dakika falan sürdü herhalde. Çok hızlı bir şekilde akıyor, boşalıyor. Tarlanın yüzeyini de gayet kaplıyor yani. Tabi burası bayağı meyilli bir tarla. Biraz önce dediğim gibi yağmur yağarsa bu akar gider. Yağmaz da bu şekilde bir, yani 10 gün kurumuş olsa sonra pullukla falan bir devirsen çok güzel olur da 10 gün durmaz bu. Evet.
Bu traktör yazın balyada kullandığımız traktör. Balya makinesi çalıştırdık bu traktörle. Video falan da çektim ama YouTube'da yükledim hatta ama gizli bir şekilde sadece ben kendim görebiliyorum. Yayınlamadım. Servisle ilgili birkaç sıkıntılar çektik. O yüzden reklam olmasın diye ekstradan yayınlamadım. Ama traktörle ilgili güzel bir inceleme videosu yapmayı düşünüyorum. Tabii bir arkasına pulluk vesaire takmak lazım. Yani motorun piyasası fiyatına göre olan emsallerine göre, diğer yerli traktörlere göre çok üstün, çok güzel bir traktör. Tek sıkıntısı servis. Bazen aptal olabiliyor servisle. Ve debriyaj sıkıntısı var. Kronik hepsinde var. Debriyajı kuyruk milini düğmeli yapmışlar. Güzel ama mekanik aslında kuyruk mili. Yani normal o el freni gibi veya ayağınla bastığın gibi olan tipten. Yani yağ basınçlı balata paketli değil. Normal düz kuru balata. Normal sen el freni gibi şeye asılman yerine bir tane küçük piston yapmışlar. O düğmeye bastın, piston açıyor kapatıyor. Kuyruk milini. Motoru biz 400 küsür saatte aldık Konya'dan. Ben Balya'da kullandım. 800 saat falan çalıştırdım. Toplam 1200-1300 saate yakındı traktör. Debriyajı gitti yani. Gittik debriyajı değiştirdik. Garantisi olmasına rağmen ufak tefek problemler oldu. Mesela bunları da göstereyim. Bu da aynısı. Şey oldu. Şuna benzer bir şey var. Hava tanklarının altında. Kamerada odaklamıyor da. Diğerinde var. Bunda yok. Şurada bir yerde. Ona benzer bir şey var. Hava ile ilgili sorun yaşattı bize. Ama genel olarak emsallerine göre çok iyi. Diğer yerlere göre.
Burada depo var da gösteremeyeceğim o size. Şeyi, kuyruk milinin basan pistonu. Neyse bir ara sökersek onu da gösteririm. Şimdi çiftliğe geldik. Bu sıyırıcı sistem bu şekilde. Zincirli. Şurada bir metal var. Sıyıran görünmüyor tabi de pisliğin içinde olduğu için. Sürekli burayı temizleme işlemi yapıyor. Buraya biriktiriyor. Çukurun içine. Buradan pompayla basılıyor tankere. Bu kısımda sıyırıcılığa yok. Yeri var aslında ama şu diğer tarafları o da balya olduğu için oraya takılmadı. Burayı traktörle sıyırma işlemi yapılıyor.